Duru gelsene Ali. Buradayız gel. Bir şey olmaz gel.
Tombi mi yemek istiyorsunuz?
Bak bak şuna bak. Ay bunları çekin Kerem bunlarla. Aa. Bunlar çok fenaymış. Ay, ne kadar ilginçmiş. Hiç böylesini de görmemiştim.
Baba fotoğraf.
Aa.
Fotoğrafını çek.
Ay ilk defa böyle bir şey görüyorum ben.
Telefonu da yiyecek zannettim.
Yer yer baksana sen nasıl.
Bence kendini koruma altına aldı dikenlerinle.
He, yabancıları görünce herhalde öyle
Aha.
Hayır
yap.
Kaçalım kaçalım.
ondan Tombi'yi almak istiyor ya. Cipsi. Onu yaklaştırmıyor.
Anne. Anne. Abim nerede?
Aa.
Anne. Abim nerede? Anne. Abim nerede?
Şu tarafta oğlum.
Tamam. Anne sen.
Dur anneciğim ben onu uzaklaştır.
Anne hadi.
Dur bir türlü onu alamadılar. Bir saniye oğlum. Sen çok yedin.